Eğer bu gerçekten Rabbin işi olmasaydı, senin gerçekten kaydığın yerde beni, benim gerçekten kaydığım yerde seni bir sebeple yakınlaştırmaz. Bu yüzden biz hamd edeceğiz ve bunun değerini ebediyen bileceğiz. Ve bu inşallah ki çok daha farklı bir şekilde gerçek bir kavuşmayı müjdesidir. Başka müjdeler içeriyor. Ve imanımızı ne olursun, imanımızı RABBİM razı olduğun yerden beni razı kıl üzerine kuralım. Ve her şeyi unutsak dahi birkaç gün içinde şu duayı unutmayalım. RABBİM razı olduğun her şeyi rahmetinle bana yakın, razı olmadığın her şeyi rahmetinle benden uzak tut. <laughs> Ya anladın mı? Allah'ın rahmeti olduğunda zorluk olmaz. Bunu gerçekten içi güzellik dolar, müjde dolar, mutluluk dolar, sevinç dolar. Bunu iman meselesi. Zaten bunu tatmayan kişi çok şeyden mahrumdur. Çok şeyden mahrumdur. Rabbimiz doğruları sever, yardımcısıdır. Ben de inşallah şeye çıkacağım. Zaten dışarı çıkacağım. Rabbin arzını seyretmeye ve tefekküre. Hamdolsun göklerin ve yerin hakimi Yüce Allah'a. Jesus, İsa Mesih aramızda.